Bölümün başında Patralekha ve Sai arasında bir tartışmayla başlıyor. Samrat gelip ne oldu diye soruyor. Patralekha devam ediyor. Sai bana erkek arkadaşından hoşlanmayan bir arkadaşından bahsediyordu. Tam da ondan bahsediyorduk. Sai devam ediyor. Evet, bugünlerde insanlar başkalarını seviyormuş gibi davranıyor. Samrat, sabah her şeyi konuşmaya başladınız ama ilişkinizin düzelmeye başladığını görmek güzel, diyor. Sai devam ediyor. İlişkimizden bahsetme. Patralekha'nın bugünlerde benim için bu kadar endişelenmesine şaşırdım. Dün gece iyi uyuyup uyumadığımı sordu. Hatta dün gece odama gelip benim için endişelendiğini söyledi, beni kontrol etmeye geldi. Samrat, vay canına, harika, çok mutluyum, diyor. Beni bu kadar seveceğini hiç düşünmemiştim Sai. Patralekha duraklıyor, daha sonra döneceğim. Patralekha ayrılmadan önce, Sai'ye, Virat burada olmadığı için hiçbir iş yapmana gerek kalmayacak, der. Sai, Virat'ın burada olmadığını çok iyi biliyorum, diye yanıtlar. Patralekha gülümseyerek ayrılır. Samrat, Sai'ye, Virat'ın burada olmadığını biliyorum, bu yüzden biraz üzgünsün ama yalnız olduğunu düşünme. Ben ve tüm aile seninleyiz. Bir şeye ihtiyacın olursa bana söyle yeter, der. Sai, bu evde sürekli bana bakan bir ağabeyim olduğunu biliyorum. Bu evde asla yalnız kalamam. Tüm aile her zaman yanımda, diye yanıtlar. Sai kendi kendine. Ama Virat da burada olsaydı çok güzel olurdu, diye düşünür. Virat görevine hazırlanıyordur. Bir harita getirirler. Virat, bu bölgede çoğu insan yaşıyor ama ortadaki bölgede çok az insan var. Bence Sadanand'ın bir planı varsa tam buraya saldırabilir, der. Diğer müfettiş, bunu nasıl bu kadar kesin bir şekilde söyleyebiliyorsun? Teröristler daha önce de saldırılar düzenledi ve saldırırken nerede daha fazla, nerede daha az insan olduğunu asla düşünmezler, diye soruyor. Virat, Sadanand'ı tanıyorum. Çok fazla insanın hayatını riske atamaz, diyor. Tam o sırada iki polis memuru gelip, bahsettiğiniz yeri baştan aşağı aradık ama bomba bulamadık, diyor. Virat, iyice kontrol ettiniz mi, diye soruyor. Polis memurları, her köşeyi kontrol ettik ama bomba yok, diyor. Virat, bu Sadanand'ın planı değilse başka ne olabilir ki? Kurşun geçirmez bir arabaya kurşunla saldıracak kadar deli değil. Bu iki seçenek de doğru değilse nasıl saldıracak, diyor.
Diğer tarafta Sadanand görünüyor. Yoldaşları bir bomba getirip Sadanand'a uzatarak, "Bunu güvende tut. Tüm planımız buna bağlı. Bu bomba o kadar dolu ki sadece bakan değil, onu korumakla görevli polis memurlarından bile hiçbiri hayatta kalamayacak," diyor Sadanand. İster bizim kanımız, ister düşmanın kanı olsun, hiçbir bedel ödemeden rehavete kapılmamalıyız. Bunu gerekli olduğu için yapıyoruz, diyor. Bir asi ile bir terörist arasındaki fark budur. Bir asi, kendi amaçları için insanları öldürür, ancak bir teröristin amacı öldürmektir. Kimsenin hayatını kaybetmesini umursamazlar. Sadanand, bombayı ikiye böler ve bu kadarı yeter, diyor. Yoldaşları, bu kadarı çok az, bu bizim için yeterli mi? Polisin bu görevi engellemek için en iyi polisini gönderdiğini duyduk, diye soruyor. Sadanand, memur kim olursa olsun planımıza odaklanmalıyız. Onlar işlerini yapıyor, biz de işimizi yapmalıyız. Görevimize engel olan herkes neler yapabileceğimizi bilir. Amacımız masum insanları öldürmek olmasa da birileri müdahale etmeye kalkarsa onları da esirgemeyiz. Bu bombayı polisin aklına bile gelmeyecek bir yere yerleştirmeliyiz, dedi. Tam o sırada Sadanand'ın hamile karısı geldi. Sadanand, sana buraya gelmemeni kaç kere söyledim. Neden sürekli buraya geliyorsun? Burası sana göre değil, dedi. Sadanand'ın karısı devam etti. Ben gayet iyiyim. Kendimi gayet iyi hissediyorum. Dün gece eve gelmedin, bu yüzden senin için endişelendim. Sadanand'a, görevimizin ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorsun. En ufak bir terslik olursa hepimiz hapse gireriz. Başına gelenlerin doğru olmadığını biliyorum. Şu anda yanında olmam gerekirdi ama yalnız yaşamak zorundasın. Sana bakacak kimse yok. Her an doktora ihtiyacın olabilir ama seninle ilgilenmek yerine sana daha fazla sorun çıkardım, diyor. Sadananda'nın karısı, benim için endişelenme. Ben gayet iyiyim ve her şey yoluna girecek. Sen iyiysen ben de iyiyim ve çocuğumuz da iyi. En kötü ne olabilir ki? Hapse girersin, hapse girersin. Hatta seninle hapse girmeye bile hazırım, diyor. Sadananda, ne demeye çalışıyorsun? Bir çocuğumuz olursa hapishanede mi doğacak? Bunu hiç istemiyorum, diyor. Uzun zamandır benimlesin, artık görevimizin ne kadar tehlikeli olduğunu ve bu konuda böyle konuşamayacağını anlamış olmalısın. Neden eve gitmiyorsun? Görev tamamlanana kadar orada kalabilirsin. Annen ve baban seninle ilgilenmek için orada olacaklar.
Oraya gitmeyeli epey oldu. Çünkü görevde adım ortaya çıkarsa polis peşine düşüp gerçeği soracak. Bu yüzden ayrılmadan önce seni güvenli bir yere göndermek istiyorum. Tam o sırada Sadanand'ın arkadaşları gelip göreve gitme zamanı diyorlar.